Gece Gündüz'de birlikteyiz. Sevgili seyircilerimiz, bir ustaya, tiyatromuza değer katmış bir sanatçıya veda ile başlıyoruz bugün Gece Gündüz'e. Yaşamını sürdürdüğü İzmir'de 86 yaşında hayatını kaybeden eski Devlet Tiyatroları Genel Müdürü ve devlet sanatçısı Profesör Doktor Bozkurt Kuruç son yolculuğuna uğurlandı.
Bahtı açık, ömrü uzun olsun.
Eksik olmayın.
Türkiye'de tiyatronun gelişmesine önemli katkılarda bulundu.
Recep Paşa'da kendi gücü için
100'den fazla oyunda oyuncu ve yönetmen olarak görev yaptı. Sayısız öğrenci yetiştirdi.
bu ortamda 4. Murat iktidara gelir ama çocuktur.
Sen de benim yavrumsun.
Yaşamını sürdürdüğü İzmir'de 86 yaşında hayatını kaybeden eski Devlet Tiyatroları Genel Müdürü ve devlet sanatçısı Profesör Doktor Bozkurt Kuruç son yolculuğuna uğurlandı. Kuruç için adını taşıyan Bornova Bozkurt Kuruç sahnesinde uğurlama töreni düzenlendi.
Bu toprakların değerleriyle evrensel değerleri harmanlamaya çok önem verdi. Gözü arkada değil, yetiştirdiği insanların bayrağı bundan sonrasına inançla ve güçle taşıyacaklarından emin ayrıldı.
Bizim yol göstericimizdi. Çok iyi bir eğitmendi, iyi bir yönetmen, iyi bir oyuncuydu. Onun öğrencisi olmaktan her zaman gurur duydum. Devletin sanatçısı ama aynı zamanda da bir halk sanatçısıydı. Tiyatronun yaşayan canlı bir tarihiydi.
Gerçekten bir devir kapandı, bir tarih kapandı. Kalanların başı sağ olsun.
Kuruç, törenin ardından Bornova Fidanlık Vilayet Camii'nde kılınan öğle namazını müteakip Doğançay Mezarlığı'na defnedildi. Bozkurt Kuruç, 1935'te Ankara'da doğdu. 1960 yılında Devlet Konservatuvarı Tiyatro Yüksek Bölümünden mezun oldu. Mahir Canova, Cüneyt Gökçer gibi ustalardan ders aldı. Ankara Devlet Tiyatroları'nda oyuncu olarak görev yaptı. 1962-1965 yılları arasında İngiltere'de rejisörlük eğitimi gördü. 1988 yılında Devlet Opera ve Balesi Genel Müdürlüğü'ne, 1989'da Devlet Tiyatroları Genel Müdürlüğü'ne atandı.
Devlet Tiyatrosu kuruluşundan bugüne ve geleceğe doğru kendi hedefinde hiç sarsılmadan ağır ve inançlı olarak devam etmektedir. Bunu görmek bana gurur veriyor.
1991'de devlet sanatçısı unvanına layık görüldü. Usta sanatçı 1999'da Amerika Birleşik Devletleri'nde Nazım Hikmet'in Kuvayi Milliye adlı eserini İngilizce olarak Amerikalı oyuncularla sahneledi.
Saman pazarında oturup küçük tiyatro açıyor. Tiyatro vardı işlerinde benim bir tiyatroyu o zaman. Hangi oyunda hiçbir şey hatırlamıyorum ama sahnede gördüğüm böyle
Tiyatro dışında Kurtlar Vadisi Pusu başta olmak üzere bazı dizi projelerinde rol aldı.
Fikret, biz bu ülkeyi yöneten üç aileden biriyiz. Kırbaç benim elimdeyken istediğim zaman köleye
Devlet tiyatrolarından 2000 yılında emekli olmasına karşın sahneleri bırakmayan sanatçı, 2019-2020 sanat sezonunda İzmir'de Kanlı Düğün oyununun rejisörlüğünü üstlenerek sahneledi. Kuruç, vefatından önce Devlet Tiyatroları Edebi Kurul Başkanlığı görevini yürütüyordu.
Ajandamızdan öne çıkan gelişmelerle devam edelim şimdi. Sinema salonları cephesinden bir son gelişme var. Sinema salonlarında aşı veya negatif PCR testi sonucu aranmayacak. 21 Ağustos'ta İçişleri Bakanlığı'nca 81 il valiliğine gönderilen bazı faaliyetler için PCR testi zorunluluğu konulu genelgeyle alınan aşı olmamış ya da aşı sürecini tamamlamamış vatandaşların konser, sinema ve tiyatro gibi etkinliklere katılabilmek için son 48 saatte yapılmış negatif PCR testi gösterme şartı 15 Ocak itibariyle İçişleri Bakanlığı tarafından valiliklere gönderilen yeni ek genelgeyle kaldırıldı. Yapı Kredi Bomontia'da yeni bir sergiye ev sahipliği yapıyor. Batıdan Doğuya Asya sergisi Fin askeri lideri ve eski Cumhurbaşkanı'nın görevdeyken çektiği ilginç fotoğraflardan oluşuyor. İşte o sergiden izlenimlerimiz.
1900'lü yılların başında Orta Asya'dan Çin'e İpek Yolu boyunca yapılan uzun bir yolculuk. Finlandiya tarafından gizli bir görevle bölgeye giden, sonrasında Cumhurbaşkanı olan Fin Yarbayı Carl Gustaf Emil Mannerheim'ın bu dönemde çektiği 1000'den fazla fotoğraf. Finlandiya Ulusal Müzesi'nde yer alan bu fotoğraflardan 48'i bugünlerde Yapı Kredi Bomontiada Galeri'de sanatseverlerle buluşuyor.
The importance of these photos is that it shows us
Fotoğraflar, 1900'lü yıllarda İpek Yolu bölgesinde yaşayan insanlara ve onların yaşamına dair önemli bilgiler veriyor.
the life in the area from a time that's gone by a long time ago.
Kimsenin gitmediği sınırdaki bölgeler de var fotoğraflarda.
And
Sonrasında Cumhuriyete dönüşen Çin'in imparatorluk dönemlerinden de son fotoğraflar bunlar.
when Mannerheim traveled there, it was the last years of the
Batıdan Doğuya Asya sergisinde Orta Asya ve Çin'in şu anda büyük ölçüde yok olmuş halkları ve kültürleriyle birlikte bölgedeki ilk Türk topluluklarından izler görmek de mümkün.
I think they are unique. They are unique pictures of peoples in Asia about 150, 20 years ago, and how the lifestyles are still in some parts they could be the same hobbies, the same, but these are very unique ones.
Bu sergiyi Ankara'dan sonra İstanbul'a taşımanın mutluluğunu yaşıyoruz. Bu sergi Asya'da yaşayan ilk Türk topluluklarını da bizlerle buluşturuyor. Onların hayatına dair de detaylar var. Mannerheim o dönem önemli bir Fin askeri.
You don't find these first photos of the area.
Gizli bir görev için bu bölgeye geliyor.
Yeah, also who is the photographer here?
İkinci Dünya Savaşı döneminde Finlandiya'nın Cumhurbaşkanı oluyor. Finlandiya için Atatürk gibi önemli ve değerli bir lider.
It was our former president Mannerheim. At that time he was a Russian.
Sergi 6 Şubat 2022 tarihine dek Yapı Kredi Bomontiada Galeri'de ziyaret edilebilir.
1988 yapımı Yağmur Adam, Rain Man filminde kullanılan 1949 model Buick marka otomobili meraklıları gayet iyi hatırlayacaktır. Dustin Hoffman, Tom Cruise kadar meşhur olan o ikonik otomobil açık arttırmaya çıkıyor.
My brother? I don't have a brother.
Charlie, babasının ölümü üzerine mirastan yararlanacağını düşünür. Oysa babası kendisine sadece 1949 model bir Buick, varlığından haberdar olmadığı otistik dahi abisi Raymond'a ise servetin tamamını bırakmıştır.
Of course, I'm an excellent driver.
You know how to drive?
Yeah.
Raymond! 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 You never, never touch the steering wheel when I'm driving. Do you hear me?
Tom Cruise'u yıldızlaştıran, Dustin Hoffman'a Oscar kazandıran, sinema dünyasının kültleri arasında yer alan 1988 yapımı Yağmur Adam'da bir başrol daha var. 1949 yapımı Buick marka ikonik otomobil. İşte o araç açık artırmaya çıkıyor. Otomobilin en az 250 bin dolara satılması bekleniyor. Filmde Dustin Hoffman'ın canlandırdığı Raymond karakteri arabanın özelliklerini anlatmış.
Only 28 miles on the odometer, but I drove it a week ago last Saturday.
49 model Buick Roadmaster, 8 silindirli, motoru çok güçlüdür.
It did more than 28 miles.
Bundan sadece 80.095 tane yapmışlardır. Replikleriyle akıllara kazınmıştı.
Straight 8 Fireball 8, only 8,095 production model.
Aynı araç 2012'de Dallas'taki Heritage Müzayede Evi'nde açık artırmaya sunulmuş ve 170 bin dolara alıcı bulmuştu.
Son bir yılda en çok kazanan müzisyenleri merak ediyorsanız, evet, müzik dergisi Rolling Stone bu listeyi açıkladı. Amerikalı rock efsanesi Bruce Springsteen 590 milyon dolar geliriyle listenin ilk sırasında yer aldı. Listeye baktığımızda dikkat çekici başka bir yanı daha vardı. Sadece tek bir kadın yer aldı o listede. Buyurunuz izleyelim.
Bruce Springsteen, Jay-Z, Taylor Swift. Amerikan müzik dergisi Rolling Stone, son bir yılda en çok kazanan müzisyenleri açıkladı. Listenin birinci sırasında müzik kataloğunu Sony Music ve Sony Music Publishing'e 500 milyon dolara satan 72 yaşındaki Amerikalı rock efsanesi Bruce Springsteen yer aldı. Springsteen'in bir yıllık toplam geliri 590 milyon dolar olarak kayıtlara geçti. İkinci sırada 2022 Grammy ödüllerine DMX ve Nas'la işbirliği yaptığı Bath Salt şarkısı ve Kanye West'le birlikte seslendirdiği Jail şarkısıyla en iyi rap şarkısı kategorisine iki kez aday gösterilen Jay-Z yer aldı. Kariyeri boyunca toplam 83 Grammy adaylığı elde ederek bu alanda 81 adaylığı bulunan Sir Paul McCartney'i geride bırakarak adını müzik tarihine yazdıran Jay-Z'nin bir yıllık kazancı 470 milyon dolar oldu. Gelmiş geçmiş en iyi kült şarkı olarak tanımlanan Sessizliğin Sesi, The Sound of Silence'la özdeşleşen Paul Simon, en çok kazanan üçüncü müzisyen olarak listeye adını yazdırdı.
Left its seeds while I was sleeping.
Son konserini 2018 yılında çocukluğunun geçtiği New York'ta veren Amerikalı efsanevi şarkıcı, son bir yılda 260 milyon dolarlık gelir elde etti.
Silence like a cancer grows. Hear my words that I might teach you.
İlk ondaki tek kadınsa yılın albümü dalında 3 kez Grammy ödülü kazanan ilk kadın sanatçı olarak tarihe geçen Taylor Swift oldu.
32 yaşındaki şarkıcının bir yıllık geliri 80 milyon dolar olarak açıklandı.
Şahsına münhasır tarzı, mimikleri ve oyunculuğuyla Hollywood'un en yetenekli aktörlerinden biri olan Jim Carrey 60 yaşında sevgili seyircilerimiz. Ve Jim Carrey'nin hikayesi çocukluğunda yaşadığı büyük zorluklar, acılar, sonrasında yakaladığı dünya çapındaki şöhret, elde ettiği başarılar, evet son derece ilham verici de bir yaşam öyküsü var. İşte kısa kısa Jim Carrey'e ilişkin notlar.
Maskeden salakla avana, baş belasından aydaki adama birçok yapımda boy gösteren Jim Carrey 60 yaşında.
His company.
What's going on?
Hey, there's a fire! Somebody should call!
Kanadalı bir ailenin çocuğu olan Jim Carrey, Kanada'nın gece kulüplerinde 15 yaşından itibaren stand-up gösterileri yapmaya, televizyon dizilerinde küçük roller almaya başladı. Hedefi Hollywood olan genç komedyen 1994'te Ace Ventura, Pet Detective filmiyle televizyon dünyasından sinema dünyasına geçiş yaptı. Benzersiz jest ve mimikleriyle aktör yine 1994'te hayat verdiği Maske karakterinin filmiyle Hollywood'un en ünlü komedyeni haline geldi. Ardından şöhret çığ gibi büyüdü. Aktör sadece birkaç yıl içinde Batman Daima, Yalancı Yalancı, Baş Belası gibi birçok yapımda boy gösterdi. 1998 yılı hem Carrey hem de onun hayranları için bambaşka bir kapıyı araladı. Sinema tarihinin en yaratıcı senaryolarından birine sahip olan The Truman Show, 1970'lerin ünlü avantgard komedyeni Andy Kaufman'ı anlatan Ay'daki Adam'la Oscar'lı ve Altın Küreli Sil Baştan aktörün kariyerine altın harflerle yazıldı.
I'm sorry?
I just said hi.
Hayatı boyunca depresyonla mücadele eden Jim Carrey, Ay'daki Adam'ın çekimleri esnasında Andy Kaufman'ı canlandırırken karakterinin içinde kayboldu ve kendinin nasıl biri olduğunu unuttu.
Carrey, bu rolün ardından 4 ay depresyona girdiğini ve kendine gelemediğini söyledi. Aktörün Andy Kaufman performansı üzerinden yaşamın, gerçekliğin, kimliğin ve kariyerin anlamını sorguladığı Jim ve Andy belgeseli ise 2017'de yayınlandı.
I know them as well as I can know them, but who do you know? Even when they're right in front of you.
Francis Ford Coppola imzalı sinema tarihinin efsane üçlemesi The Godfather 50. yılında yeniden vizyona çıkıyor ve 25 Şubat'tan itibaren Amerika'da yeniden gösterilecek ve elbette bunun şerefine özel de bir fragman yayınlandı.
9 Oscar ödülü aldı. Sayısız adaylık kazandı. Mario Puzo ve Marlon Brando'yu efsaneler arasına soktu. Al Pacino ve Robert De Niro'yu sinema sektörüne kazandırdı. Müzikleriyle hafızalara kazındı. The Godfather, Baba, 50. yılında yeniden gösterime giriyor. Bu nedenle özel bir fragman yayınlandı. İlki 24 Mart 1972'de vizyona giren serinin 3 filmi restore edildi. Kült üçleme 25 Şubat'tan itibaren Amerika'da yeniden gösterime girecek. Mario Puzo'nun 1969'da yayımlanan Baba isimli romanı Francis Ford Coppola'nın ellerinde sinema tarihinin efsane üçlemesine dönüştü. Baba 1, Amerika Birleşik Devletleri'nde mafyanın kuvvetlendiği dönemde 1945-55'te Sicilyalı Corleone ailesine odaklanıyordu. Seri önce yönetmen Sergio Leone'ye teklif edildi. Ama Leone kendi mafya filmini yapmak istiyordu ve teklifi reddetti. Bunun üzerine genç yönetmen Coppola Baba serisinin yönetmen koltuğuna oturdu. Vito Corleone rolü Marlon Brando'yu hem efsaneleştirdi hem de kendisine 1973 yılında en iyi erkek oyuncu Oscar'ını kazandırdı.
Marlon Brando in The Godfather.
Ama törene kendi adına konuşma yapması için Sacheen Küçüktüy adlı Kızılderili genç bir kadını göndererek Oscar'ı Amerika yerlilerine yapılan katliamlardan ötürü reddetti. 6 milyon 500 bin dolara çekilen film, vizyona ilk girdiğinde Paramount stüdyolarına 245 milyon dolardan fazla kazandırdı. 1974 tarihli Baba 2, eleştirmenler tarafından ilk filmden daha başarılı bulunan az sayıdaki devam filminden biri oldu. Robert De Niro bu filmde sadece 45 dakika Vito Corleone'yi canlandırarak Oscar kazandı.
16 yıl sonra çekilen serinin 3. filmi ise eleştirmenlerden tam not alamadı. 50 yaşına giren Baba filminin yeniden vizyona girecek olması sinema severleri de heyecanlandırdı. Serinin gişede nasıl bir başarı yakalayacağı şimdiden merak konusu.
Ajandamızdan diğer haberleri de bir haber turuyla sizler için hazırladık. Şimdi haber turu ekrana geliyor. Biz de veda ediyoruz. Yeni günde görüşmek dileğiyle.
It's obviously all wrong. Maybe this isn't the story we think it is.
Sinemalarla aynı anda dijital platformda yayınlanınca gişede hayal kırıklığı yaşayan Matrix serisinin 4.
You thought you could was all you deserved. But some part of you knew that was a lie.
halkası Matrix Resurrections Çin'de de umduğunu bulamadı.
Some part of you remembered what was real.
It's so easy to forget how much noise the Matrix pumps into your head. Something else makes the same kind of
Lana Wachowski'nin yönetmen koltuğunda oturduğu ve Keanu Reeves'le Carrie-Anne Moss'un rollerine geri döndükleri yapım, Çin gişesinde ilk 3 gününde sadece 7 milyon 500 bin dolar hasılat elde etti.
What happens to Neo?
Vizyon yolculuğuna 22 Aralık'ta başlayan 190 milyon dolarlık bütçeli filmin dünya çapındaki gişe geliri ise 140 milyon dolar olarak kayıtlara geçti.
The most important choice in Neo's life. Feels like I've been waiting my whole life for you.
If you want to see Trinity again.
But the crowd, they never change.
2011 yılında Richard Matheson'ın Real Steel isimli kısa hikayesinden uyarlanan Çelik Yumruklar'ın devamı için çalışmalar başladı.
The steel never stops.
Yönetmen Shawn Levy'nin yapımcı olarak yer alacağı projenin dizi mi yoksa film mi olacağı henüz bilinmiyor. Projeyle ilgili bilinen tek şey Levy'nin yılın ilk günlerinde devam projesinde Hugh Jackman ve Ryan Reynolds'la birlikte çalışmak istediğini söylemesi.
İş Sanat Gece Gündüz'ü sundu.